Hadi.
Hocam faul, faul.
Benteke hadi oğlum.
Oho.
Vur. Gol!
FIFA daha güzel ya.
Bırak ya.
Ne biçim Hadi oradan.
PES efsane oyun kardeşim. PES
FIFA.
Aa, PES candır, kürsi heyecandır, eli Japon yapmış işin kandır. Buna başladı harfi.
Vazgeçilmez
Oyunun budur.
Ona buna sana bana hepimize yeter. Bir pes atalım sıkıntın biter. Gazozu da kolasına hiç fark etmez. PES bu abi alayına gider.
FIFA evet. Heyecandır PES eğer oyunsa FIFA onun kralıdır PES. Arcade, FIFA simülasyon, yenilik dedikleri hepsi birer atmasyon. Futboldan hiç anlamayan Japonların oyunu. Yıllar oldu anlamadım Konami'nin huyunu. Ver ver parayı dönsün toplar. Yüzde dört siyah top. Ha, bol şanslar.
PES mi FIFA mı alemin kralı.
Sa dakika.
PES mi FIFA mı alemin kralı.
Saniye kaç?
PES mi FIFA mı alemin kralı.
O o o. PES
PES mi FIFA mı? PES mi FIFA mı?
Size merhabalar. Şeyler. Ben Spiker Hasan Mustafa. Başka
Mücadele başlayacak ve her iki takıma da başarılar.
PES e FIFA'da bir futbol oyunu ilk ikisini koyan yere öşümde oyunu. Ben ben biz biz seslerimiz kaldır havaya salla salla. O PES mi FIFA'nın salla. O PES mi FIFA'nın salla. O PES mi FIFA'nın alemin kralı. La ile mi kralı PES mi mi
Bir dakika. Ümidi nerede? Ümidi?
mi
Hey, mein Name ist Ümidi the Bubble Man, the best in the world.
Lo. Sen sen
Wir spielen immer FIFA, Das ist kein Spiel, das macht nur Stress. FIFA ist das beste Spiel, spielt mit uns, yeah.
Sese gelen abonesi bir milyon oldu. Yürüdüğümüz bu yol. Dikenleri sonra. Şimdi çünkü gözlerim doldu. Doldu. Hakkı deşik doldu hocam. Doldu. O o PES mi FIFA'nın o o o o o o PES mi FIFA'nın alemin PES mi FIFA
PES mi FIFA mı alemin kralı?
Benim
PES mi FIFA mı alemin kralı? PES mi FIFA mı alemin kralı?